Firavun vardı Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akibeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı. Çok kırmızı gözler. Kırım herkes beni özler Duyguları ne halde mi görsen Eski ben çok eskiydi zaten Şimdi Rolex alıyorum Rolex alıyorum, alıyorum Evet sarıyorum Kendime hedef arıyorum Para güç demek kas yapmayı hiç gerek adam. Adım biraz değil araç son ses ha. Ha, Biraz ses değil kontes diyor ah, ama böyle olmaz sabah kendini koru ah, ben hemen pompa istiyorum yok ne oldu Hazreti Musa'ya falan filan diyordu demiyor muydu abi sen şairin benim kasada şiinle bela yanında şadi bir haydi sen fesin salsın sendeki pekret patmalar olmuş kay içerek tutuşla satarak diri ver lan bizim manstoplası besar fönüskü yorumercopella sana memnun ettim konu

Yine üstte tip yaptı. Yalan öyle bir şey yok ben buradayım. Üstte tip şey attı şey gerizekalı. Şey. İyi gece.